Yardım <laughs> reis. ne haber? ne, ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun kardeşim? <laughs> İyi, i̇yi reisim. Sen nasıl reisin? Allah razı olsun. <laughs> Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Ne var ne yok? Arayayım dedim <laughs> seni. Ne yapıyorsun? İyi yaptım. Ben de numara yok reisim. Bugün Mithat Ekşi ile <laughs> görüştüm Haloğlu'yla, o söyledi, evet. görüşmüşsünüz. Yani ben dün oradaydım, dün ben de uğradım ona da, öyle biraz sohbet ettik onunla hesabında da bu konulara da böyle bir genel manasıyla böyle bir konuştuk da. Nedir bu konu durdu? Sen... <gülüyor> nasıl oldu? Atmosfer <laughs> nasıl? Reisim ortalık yangın yeri kuran çarptı. E o, hak ettiler de. Fazlasıyla. Fazlasıyla. Ama işte reisim şu pelikana, iki pelikana girmeden aslında böyle daha girmeden artık. Ama kardeşim onlar da var da işin içinde nasıl girme? Ama işte ben şimdi zaten o ben şeyi aradım, şeyi aradım. Bu Pelikan'ın şey var ya İlal kocası, Hilal Kaplan'ın kocası. Hı -hı. Bu Pelikan'ın başı o zaten. O şeyi ben aradım. Ee, Benle görüşmek ben aradım. istemiş zaten. O Fatih ile görüşmüş. Şey Şehir oldu. mi? Hı, çok sinirliydim o zaman. İlk günler benimle görüşmek istemişti. Çok sinir. Gerçi hala daha sinirliyim. Sinirim geçmez de. Şey ben aradım. Abi dedi, ben dedi burada değilim dedi. Ee, geleyim dedi, mutlaka demen dedi, görüşelim seninle dedi. Ee, görüşecektim ona, konuşacaktım onunla. Hani işin neresi? Resim sen sigaraya mı başladın? Öyle yapayım, sigaraya başlatan kader otosu. Size... Vay, size, size, size zorla eziyet ediyordu, hiç kimseye sigara içtirmiyordu. Bak bize <laughs> bir sigaraya başlattı hayat kardeşim. <gülüyor> <gülüyor> Neyse ben bir görüşeyim mi Süheyb'le? Ya görüşsen ne diyecek? Yani ben varım mı diyecek? Ya yani, ne diyor? Yokum diyorlar. Ya bir enteresan şey var. Şunu söylüyor. Yani o şeyle konuştuğumuzda Fatih kardeşimle konuştuğumuzda ben Fatih biliyorum. Severim bir Atatürk konusu. Hadi zaten benim yanımda konuşmazdı. Evet. Böyle bir geldi bir şeyler anlattı kafamı karıştıracak yok devletin içinde bir grup varmış da Mehmet Ağrı bilmem tutuş, şey yapıyormuş da karşıymış da işte miti söylüyor. İşte sanki ben onlarla beraber böyle hükümete şey yapıyormuşum da dedim ya kardeşim sen ne anlatıyorsun dedim ya git söyle onları benim çocuklarımın gözyaşının bedelini ödeyecekler. Benim hırsızın uğursun evine giderken kadın polis getiriyorlar. Beni aşağılamak için kadın polis almadan evime gelmiyor ödeyecekler. Ayrıca dedim narkotik köpeğiyle benim evimi arıyorlar. Narkotik polisiyle alalım. Benim biz dedim evde bizim torbacı mıyız ulan dedim. Yani evden bunu dedim ödeyecekler. O Tolga'yı da babasını da sinirlendim o zaman biraz böyle şey konuştum. O dedi ben küfürle dedim ki kardeşim sen dedim ben söylüyorum ben ayın. Şey günah yani, sebep. Yani şöyle ben Süheyb'le yani şöyle değilsin ben şimdi bunları beni iyi tanıdığım için mesela Feyza ile ben konuştum. Bu Hilal'in yardımcısı var Feyza. E, Feyza. Seni de takip ediyor hatta. E, <laughs> Twitter'dan da takip ediyor seni Feyza Özpetek mi ne? Bu Hilal'in yardımcısı beni aradı. Sen ilk video yayınladın ya resmen hani beni Pelikanlar hmm. diye. Ya şimdi burada şöyle bir şey oldu. Ya ben yani, Hilal Hanım Hanım'ı gıyabını tanıyorum. <laughs> Fatih anlatıyordu böyle çok iyi insan öyle böyle diye. Ben başka hiç tanımıyorum. Bir bilgim yok. Hiçbir şeyim yok yani. Ama işte Hilal bu pelikancılar olarak dedikleri e, kişiler e, Hilal'in kocası Hilal ve kocası orada Bosporus ekibi var ya dedikleri. Ya o biraz böyle şey Ahmet Davutoğlu'nun e, şeyi, e, devamı işte onların kullandığı şey. Mesela ben Hilal'le görüşüyorum. Şeyde ya herkes pelikancılar diyor onları. Tabii yok diyor da pelikancı diyor da reis evet, Yani ben Ahmet, Ahmet Davutoğlu söyledi diye demedim ki pelikancı onlara. Ama şöyle ben mesela bak benim, benim şöyle hep ikili konuşmalarım da ikili konuşmalarım Mehmet Arda nefret ediyorlar. Nefret ediyorlar. Ya nasıl mesela, nefret ediyorlar da sonucunda o, Berat Bey onları yön ben. Ya bütün hepsini Berat Bey yönlendirmiyor mu Serhat'la beraber? Bilmiyor muyuz da onlar? E diğer taraftan da Mehmet Ağar'la da Berat'ın yakındı. E Tolga'yı nasıl nefret ediyor? Tolga'yı getirdiler Marmara Teşkilat Başkanı yaptılar. İyi tecavüz ettin, kızı öldürdün. İşte Beykoz'da ateş ettin, onu yaptın. Bütün hepsi delil, ispatlı şeyler. Yani babasının yaptıkları. E şimdi bunu kim yaptı? Berat yaptı da. Herkes biliyor da bunu. Tolga'yı bin Öyle değil mi de kardeşim? O yaptı da. Şimdi ya birbirinden nasıl nefret ediyor bu? Yani anlamıyor mu ki o zaman? Ya <laughs> Başka bir şey var ya. Vallahi başka bir şey var reisim ya. Vallahi başka bir şey var. Ben anlamıyorum. Burak Caps'in anlamıyorum. Yani çünkü ben bunlarla ilgili ilginç İlk videoyu yayınladım. Eşkıya Hı. diye bir tane dizi var. İlk videoyu evet. yayınladıktan sonra diziye bir tane karakter sokuyorlar. Adı Peker. İşte diyor... Şu, ben seyretmiyorum, şöyle bir diyalog geçmiş. Herkes aradı bana söyledi. İşte diyor bu işte arabayı süren arkadaş. O diyor peker diyor, o diyor çok fazla konuşuyor, önemseme diyor. Allah Allah. E şimdi kardeşim ne yapacağız? Yani pelikan yok diyorsun, e şimdi Sabah, ATB bütün hepsiniz ortak bir beyin yönetiyor pelikan. Serhat başlarında, Serhat. E şimdi Berat, Serhat. Gerçi esas beyin oranı o Serhat mı ne o? zaten şey o da Serhat o ama yani Serhat'ın da gideceğine dair bir bilgi vardı öyle kaldı ama. Ya yani medyanın başından gidecek de çünkü. <laughs> çünkü nereye gidecek işte, televizyon kanalı onun, gaz her şey onun zaten. Kendilerinin de emanet öyle duruyor da kardeşim. Ya ama o medyanın başından şeyden çünkü TRT ekibi de çok rahatsız o Serhat'tan. Ya partinin kendisi rahatsız. Partinin kendisi hep medyadan rahatsız. AK Parti'nin önde gelenleri habere çıkmıyor reis. Ya Demir o de haber çıkmadık. değil Abi. miydi? Darbe gecesi şey, evet. Tayyip evet. abinin yayınını vermeyen. Yani. Eee Aynen. E, e, e. Ne? Ya, ben bir, ya bana bunu nasıl yaparlar lan ya ben lan Tayyip abinin eşine, lan Berat'ın eşine, öbürlerinin eşine o lafları söyledi diyor milletvekili lan. Şahitsin de kardeşim lan neler yaptık dün, ya. Ya ben dün Bunu konuştum. Dün bunu konuştum onlarla. Dün bunu Uğur'a bunu söyledim. Uğur'a dedi ki bak dedim oğlum. Sizin bir şey kaçırıyorsunuz. Bilal Bey'in yardım, şey yardımcısı bak oğlum dedi. Sizin bir şey dedim atla. Atla dedim oğlum eşeği kaçırıyorsunuz dedim. Karıştırıyorsunuz. Bak dedim yani bu bahsettiğiniz dedim. İnsan dedim ben bizzat içindeydim dedim yani. Barbaros dedim kendi asistanı bunu dedim avukatı. Abinin dedim reisini dedim avukatı. Yani beyanı de oradaydım dedim, karakoldaydım dedim ya. Bu adam eski milletvekili olanları dedim. Ya Karakol Me dedi. bir de Metin abi sözde şeyi organize edecek, o görüştü geldi. Karakol amirini organize edecek, İlkin iki kişi kavga edecekti. Ondan sonra o olmayınca Barbaros, tam o kadar... Ben oradaydım. Abi ben biliyorum zaten hikayeyi. Ben de diyorum ki olmazdım ama onlar da çok şaşkın. Karakol yoruldum. amirini evet. ayarlayamadı, Metin abi oradan yürüdü gitmişti. La ertesi günü atlıya çıkarken adamın... Ne... Ya ben pişman değilim. Ben tanımadığım 14 yaşında kıza tecavüz etti diye ben Ergenekon mahkemelerinde de söyledim. De hatırlarsa Kolunu kırdım gelmedi, bacağını kırdım. Bütün tecavüzcüler karıya, bacıya, kıza kim namussuzluk yapıyor bedelini öder. Ben yaptığımdan pişman değilim. Lan ama senin namusun için, o Serhat senin yengenin namusu için yaptım. E, Cumhurbaşkanımızın o zaman sinirliydi. Metin gitti, görüşme yaptı, geldi. Metin abi, lan böyle bir şey olur mu arkadaş? Lan bizim karımızın namusu namus değil mi? Lan bizim namusumuz namus değil mi? Bizim evimize erkek polis yolluyorsunuz. Kadın polis yok. Hırsıza var. Torbacıya var. Herkese var. Bizim operasyonda iki bütün herkese de var ama bize yok. Bizim eve yok. Ya abi şöyle, ben sen ne hatırlıyor musun? Bir 6 yıl önce bir konuşmuştuk seninle. Ee, bayağı hani şeydeyken, yoldayken de. Ee, o zaman şeydeydin, Karadağ'daydın neyse. O konuştuğumuzda da. Ya orada da mesela hani ben şeyi anladım. Beni çünkü hemen çağırdılar. Ee, yani FaceTime'dan hafta görüştük seninle abi. FaceTime dinlenmiyor da. İşte dinlenmiyor. FaceTime'dan ben e, görüştürdüm ama beni hemen aradılar. E nasıl aradılar oğlum dinlenmiyorsa? Dinleme yok. Sen görüyor ama. Aradığımız birbirimizle iletişim kodumuzu görüyorlar. Önemli değil. Bana bir şey yani. Senle işte sen, sen abi gelene görüştü diye sordular. Bana dedim benim de, abim dedim. Memşir. Yani bu dedim ben çok sevdim. Benim abim dedim. Ailemin dostu. Benim çok sevdim abim dedim. Ben orada şeyi zaten anlamıştım. Hani burada bir şeyler var ama ya ben de burada yani ya, aradaki yani Metin abi zaten biraz kopuk. Yani ondaki Metin Külök'teki bağlantılar kopuk. Yani kendisi üstü çizilmiş durumda. Nasıl üstü yani, çizilmiş? Mekaya kaya girdi. Ya reisin mekanika çok önemli değil ki ya. Ona, ona, nasıl de, önemli, ya. değil ya? Olur mu öyle saçmalıyorsun? Nasıl önemli değil ya? ya. Kalp, şey partinin kalbi de orası. Görüşeceğim yani, Metin abiyle, abiyle, abiyle bugün görüşeceğim onun iki de. Metin abiyle de. Hı hı. O da mu sağda ya. solda ya bu adama bu yapılmamalıydı bu adama bu yapılmamalıydı o diyor yapılmamalı o diyor yapılma her yani herkes aynı sütünü söylüyor ama yani bir şey değil ki ya, ya abi, lan ki. bir de o Suriye silahları konusu lan o kadar namussuzluk yaptılar lan bir tanesi bir yerde bir yazı yazdırmıyor. O kadar gazeteniz var, televizyon var. Bu adam bu şey, kendi yolladıklarını kendi parasıyla yolladı. E, ne oğlum sen oteldeydik da sen de vardın da. O malzemeleri yollarken sen yok muydun? Her seferinde vardın <gülüyor> orada. <gülüyor> Bak biz dört tır biz dört tır yolluyorduk ya dört tır da onlar veriyorlardı ama biz onların dağıtımını kendimiz yapmıyorduk biz parasını verdiğimiz bizim kendi aldığımız benim şeylerimin onların dağıtımını onlar getiriyordu Suriye'de başka veriyorlardı başka yerlere ulan bunlar silah mı satıyordu ben yani biz satmıyorduk oğlum sen de vardın ben de vardım işte satıyorsak sen de bilmem lazım. Ulan bir tane gazeteye niye yazmıyorlar? Yani bu adam kendi parasıyla alıyordu, yolluyordu. He, öbürleri de benim tırla beraber gidiyordu bizim tırlarla. Biliyorsun da işte şeye takılmasın diye yok devletin şeyi evet. daha önce sıkıntı yaşanmasın diye. hep evet. ya, bu namussuzluk ya. Vallahi namussuzluk ya. Billahi evet. namussuzluk. Neyse ben bir görüşeyim bir şeyle ister Yani bir görüşmek de istiyorum aslında da iyi oldu aradım da. Ben bu bu Süheyb'le bir görüşeyim mi? Süheyb çünkü ben aradım. Ben Süheyb'i aradım hemen bana abi dedi geleyim dedi hemen dedi görüşelim dedi gözünü seveyim dedi. Ben dedi şehir dışındayım. hem Serdar abi dedi. Hemen dedi görüşelim dedi. Ben dedim ki pazartesi günü ben İstanbul'dayım dedi. Abi salı geleceğim ben dedi. Mutlaka dedi bekliyorum seni dedi. Süheyb'i bir, yani. bir arasan o benimle görüşmek istemiyor o şeyi söylediği o mit konusu kafama takıldı. Bir söylesene ben bir telefonla onunla konuşalım. Nedir? Bana bir anlatsın. Beni ikna edebiliyorsa ona da bir daha söylemeyeceğim. Ama Mehmet Ağar'a değil ona söyleyeceğim. Onu, onu, onu mahvedeceğim. Beni bir ikna etsin. Nedir bu mit konusu? Bir anlatsın da bana. Şey mi? Hı, Hı Bir konuş onlar. Ben salı, ben salı günü, salı günü yanına geçeceğiz, buluşacağız ya. Salı günü ben anlattırayım abi. Oğlum günü salı anlattırayım günü anlattırayım geç olur. Şimdi pazar günü gene video çekeceğiz. Pazar evet. günü yine video çekeceğiz. Şimdi bunları yine söyleyeceğim. Sen bir... Neyse o zaman ben, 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 ben bir... Ben bir arayayım mı şimdi? Ben bir bir konuş, konuş. Bir konuş. konuş bir konuş. Tamam. Öyleyse. Hadi. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Sağ ol.